Evet çocuklar, kocaman bir yılı geride bıraktık. Yeni yılda size sağlık, mutluluk, başarı ama en çok da bu sınıf için sakinlik diliyorum.
Hocam o son dileğinizi isterseniz geri alın, mümkün gözükmüyor. Vallahi tipe bakınca.
Vallahi ilk defa haklı hocam Olcan. Sakinlik yok, bu sınıf sakin kalamaz.
Hadi hocam hediyelerimizi açalım.
Tamam, hadi başlayalım.
İlk ben o zaman. Hı. Parfüm aldım.
Oğlum madem söyleyeceğin ne aldın, niye paket yaptırıyorsun?
Vay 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 vay. Kardeşim benim ya, çok sağ ol. Oh. Mis gibi de kokuyor ha.
Çakma mı olsun? 4 gün çıkmıyor, ben test ettim.
O zaman hiç ara vermeden ben de hediyemi takdim ediyorum. Mutlu yıllar sevgilim.
Ay. Berk bu çok güzel, çok teşekkür ederim.
Ya ne demek be sevgilim, açsana içini kalbini.
İçi de mi var?
Var.
Oy. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Nice mutlu senelerimiz olsun sevgilim.